Merhaba arkadaşlar, Orijinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buzdolaplarında arıza, ünlem işareti çıktığında ne yapmamız gerekiyor ve sebebi nedir? Gelin birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda bu Arçelik marka bir buzdolabı ve şu anda gördüğünüz gibi uyarı veriyor ve ikaz ışığı yanıyor. Yani şu anda dolabımız istenen derecenin daha üzerine çıktığı için arıza veriyor. Arkadaşlar böyle bir durumda öncelikle sebebi nedir? Bunu araştırmakta fayda var. Bir, arkadaşlar elektrik, uzun süreli elektrik kesintisi olduysa veya dolabınızın kapakları mıknatıs veya belli sebeplerden dolayı kapaklarınız açıksa, üst ve alt kapaklarınız olabilir, açıksa yapabilir veya çok uzun süre sıcak ürün, uzun süre kapağı açıp sıcak ürün yüklediğinizde bu sorunu alırsınız. Bir de genelde dikkat edilmeyen fakat yaz aylarında çıkan sorun şudur. Arkadaşlar dolaplarımızın yanında yeterli bir boşluk yoksa, bir de şekil A'daki gibi ev hanımları boşluklara birçok mutfak burada bir tepsi gördüğünüz gibi koyulduğu için hava sirkülasyonu yapmadığında ve çok aşırı sıcak havalarda dolap kompresörü yeteri kadar soğutma yapamadığı için arıza da verebilir. Bir tane de çok az bir ihtimal olmasına rağmen eğer dolapta kartsal bir arıza varsa resetlediniz veya istenen dereceye gelmesine rağmen hala ikaz veriyorsa kartsal dolapta herhangi bir sorun olabilir. Servisle irtibat kurmakta fayda var. Gelin birlikte bunu nasıl resetleyeceğinizi gösterelim. Arkadaşlar öncelikle dolabınız ikaz veriyorsa şuraya bastığınızda eksi 27'yi aldı. Buraya da bastığınızda eksi 1 aldı. Yani şu an dolap maksimum kapasitede çalışıyor. Fakat arıza ışığı yine de gitmeyecektir. Bunu çözebilmeniz için şu iki tuşa basılı tutuyorsunuz ve çektiğinizde gitmesi gerekiyor. Gitmedi. Bir daha yapalım. Şu iki tuşa basılı tutuyoruz ve bırakıyoruz. Şu anda resetleme işlemi devam ediyor. Dolap kapandı ve tekrar açılıyor.
Evet, şu anda dolabımız resetledi ve ünlem işareti şu anda kayboldu. Bu şekilde sorunuzu çözebilirsiniz. Tabi dolaplarınızın içini, buzları kontrol ederek çözülme var mı, ürünlerde bozulma var mı muhakkak kontrol edin. Gıda zehirlenmesi gibi sorun yaşamamanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplamaya çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.